Şimdi önümüzdeki süreç içerisinde e, Türkiye'nin en büyük meselesinin muhalefet olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, herkes biliyor. E, böyle giderse yine muhalefet yok. Şunu soracağım burada. Cumhuriyet Halk Partisi bir muhalefet partisi olarak tam anlamıyla koordinasyon sağlayamıyorsa, burada o diğer dört beş altı yedi partinin birleşiminden muhalefet çıkar mı? Yani bu kumaştan bir elbise çıkar mı?
Çıkmaz. O, onlar kü, küsurat olarak kalır. Şu anda e, o altılı masa biliyorsunuz, işte onlar geldiler gittiler neyse e, ve e, Sayın Kılıçdaroğlu inanılmaz dehşet yanlışlarından bir tanesi, e, e, toplamı yüzde bir bile etmeyen partilere otuz dokuz tane milletvekili verdi.
Öyle bir masa kalmadı galiba. Evet. Evet. otuz dokuz milletvekili. Maalesef.
Sayın Babacan bunlarla yetinmiyor. Biz diyor burada diyor alnımızın teriyle aldık diyor.
Tabii biz olmasa kazanamazdık diyor.
Ha.
Evet. Karşı yapamaz diyor yani.
On, ya şimdi yani olacak işler değil.
O kadar alamaz diyor. Hak ettik diyor on beş milletvekilini.
Tabii tabii. E, bu, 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 bunlar ama işte bu, bu, bu muhalefetin olmayışıdır.
Hak ettiler bunu herkes biliyor zaten.
Şimdi yani gerçekten e, ciddiye alınır bir muhalefet dediğimiz vakit e, boşluk nerede var? Boşluk merkez sağ diye adlandırdığımız yerde var.
Merkez sağ, evet, evet, evet.
Nedir o merkez sağ? Geçmişte Anavatan Partisi.
Evet.
Geçmişte Demokrat Parti.
Evet.
Yani şimdi
Merkez sağ parti onlardı.
ha, bunlar ortadan silinince, kalmayınca iş ne oldu?
Evet.
Ee, bu taraftaki boşluğu da e, şey e, Tayyip Bey gayet akıllı bir biçimde e, strateji uygulayarak or, or, orayın da önemli bir kısmını kendine bağladı.
Hı hı.
Çünkü yani bizim bazı
Tayyip Bey o zaman Kılıçdaroğlu'nu seviyor.
kim?
Tayyip Bey Kılıçdaroğlu'nu seviyor. Yani dursun diyor, ben seçim kazanıyorum diyor ama o da sıkılmıştır şimdi.
Ee,
on üç seçimde aynı kişi var, hep kaybediyor. Bir de kazanacak birini istiyor olabilir bence.
yani o, olabilir. E, hayırlı olsun bence. Ne olacak?
Ya sıkılır yani insan, onun için diyorum.
Bence de canım. Biz de sıkıldık yani. Ne yapacaksanız yapın.
Evet. Peki şimdi yapılan açıklamalar ve kulislerde İstanbul'da İmamoğlu'nun, Ankara'da Mansur Yavaş'ın tekrar aday gösterilebileceği söylenirken e, Tunç Soyer'in İzmir'de bir daha aday gösterilmeyeceği iddiaları vardı. Dün Tunç Soyer bizim konuğumuzdu. Kendisine sordum Sayın Tunç Soyer'in. Yeniden aday mısınız? Yaptıklarını ve yapması gerekenleri anlatınca tekrar aday e, konusu gündeme geliyor. Tekrar aday olacak yani, gösterilmeyi bekliyor. Çünkü bir dönemde bir şey olmuyor. Onu siz daha iyi bilirsiniz. Yapılanlar yapılıyor da eksikler mutlaka kalıyor. Hedefler bitmiyor. Nasıl hükümet yirmi beş yıldır hep iktidarda bitmiyor hedefler, onun gibi bir şey. Yani e, aslında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, orada bir adım atıp da mevcut belediye başkanları yeniden aday göstereceğini söylerken e, daha önce çok şeyler söyledi, tersini yaptı. Kurultay sonrasında da yine istediğini yapabilecek anlamı çıkıyor kazandıktan sonra. Değil mi o Sayın Bakan? Öyle bir şey olabilir mi?
E, maalesef e, yani Orada neyin ne yapacağı tabii iki dudağının arasında yani.
Son dakikada belli olacak. Evet, evet, son dakikada olacak.
Ama e, şimdi benim gördüğüm Kılıçdaroğlu e, parti genel başkanlığı seçimini e, mevcut belediye başkanlarının çerçevesinde ve tabii hepsi için söylemiyorum, İstanbul'da da Canan Hanım'ın mesela e, belediye başkanı değil ama orada farklı bir özellik özellik durumu var.
Peki, evet.
Ama çoğu yerde işte e, belediye başkanları bir daha ben olayım diye e, kendi etkileme alanlarını il kong- şey, ilçe kongrelerinde ortaya koydular. Bu büyük bir ihtimalle il kongrelerine de yansıyacak. Dolayısıyla e, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nu o, o, şu andaki durum çok istisnai bir şey olmasa karşısına kim aday çıkarsa çıksın e, kazanır.
Evet.